Trend sektörden herkese merhaba. Sektörler arası yolculuğumuz devam etmekte sayın seyirciler. Bugün Kırklareli Kıyıköy'deyiz. Carpe Diem Camping'deyiz. Yanımızda Carpe Diem Camping'in işletme sahibi, yetkilisi Sayın Bahadır Rüya Beyefendi bulunmakta. Merhaba Bahadır Bey, nasılsınız?
Merhaba, teşekkürler. İyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler, bizlerdeyiz. Bizlere, seyircilerimize kendinizden biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii ki de ben Bahadır Uzun. Ee, Kıyıköy'de yaşıyorum. Kıyıköylüyüm. Ee, İzmir Ege Üniversitesi Beden Eğitimi Öğretmenliği mezunuyum. Ama ge- e, yazları kamp işini yapıyorum. Kışları da kendi mesleğimi yapıyorum.
Harika bir e, kamp alanınız mevcut. Dere kenarında muazzam cennetten bir fragman gibi görünüyor. Bu alanda kaç kişi kamp yapabilir?
Yani kapasite yaklaşık olarak yüz elli iki yüz kişilik bir e, kapasitemiz var. Onun haricinde de yani ortalama yüz çadırlık bir kapasitemiz var.
Çok güzel. Peki Haziran iki bin yirmi üç ya da Eylül sonuna kadar fiyatlarınız, özel günler hariç ortalama fiyatlarınızı seyircilerimizle paylaşabilir misiniz?
Ee, bu sezon için belirlediğimiz ücret gecelik kişi başı yüz elli lira şeklinde ama yani ilerleyen vakitlerde durum neyi gösterir bilinmez.
İlerleyen vakitlerde enflasyona göre fiyat artışımız da olabilir diyorsunuz, anlıyorum.
Evet, evet olabilir.
E, peki neden e, Carpe Diem Camping? E, bu ismi neden koydunuz ve seyircilerimiz, izleyicilerimiz Trakya bölgesindekiler neden sizi tercih etmeliler?
Ee, şöyle aslında mekanın ismini babam koydu. Yani ben biraz daha sanki ben koymuşum gibi ama değil.
Hı hı.
Ee, anlamı anı yaşamak.
Hı hı.
Ee, o yüzden babam da biraz yaşamayı sevdiği için galiba bu yüzden koymuş olabilir.
<laughs> Harika, harika, çok güzel. E, sizi neden tercih etmeli seyircilerimiz?
Şöyle biraz hizmetlerinden bahsedeyim. Ee, ortak kullanım tuvalet, duş, bulaşık tezgahı, buzdolabı, piknik masası, aydınlatma, park yeri vesaire, Wi-Fi hizmeti hepsi mevcut.
Hı hı.
Yani bir kamp alanında olabilecek birçok özellik var.
Harika.
Denize mesafesi de iki yüz elli üç yüz metre. Aynı şekilde İstanbul'a uzaklığı da ortalama iki saat civarında. O yüzden yani çok kolay bir şekilde buraya ulaşabilirler.
Hizmetleriniz de muazzam. Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Peki adres ve telefon bilgilerinizi de paylaşabilir misiniz rica etsem?
Tabii ki de e, adres Kırklareli Vize Kıyıköy Kasabası. E, telefon numarası da sıfır beş yüz kırk üç yedi yüz yirmi sekiz sıfır dört yirmi yedi.
Bahadır Bey'e bizlere iletmiş olduğu değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Kıyıköy'e geldiğinizde muhakkak buraya uğrayın.
Ben teşekkür ederim.
Hoşça kalın.